Komik kedilerin devamının gelmesi için lütfen kanalımıza abone olun.
Oğlum Ahmet, geçen seferki gibi bir numaraysa vallahi yakarım seni. 5 liramı aldın getirmedin bak, dondurma parası 5 lira. Onu ben de yapacağım bak. Heh, böyle atıyorum, sakladım parayı. Ya düdüklü tencereyi salonun ortasına niye koydunuz siz ya? Deli misiniz siz acaba? Bunun burada ne işi var? Buhar verip duruyor bu sabahtan beri, yakacak beni. Patimi yaktı zaten. Ben bunu kapatırım. Hikmet, sen bu eve niye tamirci çağırmıyorsun da ben yapıyorum bu işleri? He? Bir yemek veriyorsun, bir su veriyorsun. Bir de karşılığında bunu mu istiyorsun benden? Ben kediyim ulan bu evde. Benim yatmam, dinlenmem lazım, uyumam lazım en az 23 saat. Dolu dolu açma, dolu diyorum. Aa, niye geliyorsun ya? Dolu dedim 2 sefer, 3 sefer hem de. Tuvalet kağıdı yediğimi mi zannettin? Berkay yine ne buldun ya? Oğlum her şeyi sipariş edip durma internetten, yeter artık. Bu ne masaj aleti diye kandırmışlar seni. Vallahi belediye otobüsü gibi bu ya. Sallayıp durdu, midem bulandı. Kusacağım. Vay anasını. O sopayla bile sokamadın sen bunu bu deliğe. Ya bu bir top sonuçta. Buna bu dokunsan bu gider böyle. Bu dokunsan bu içeri girer ha. Böyle olur yani. Öğren. Bilardo düşmanı. Lan Pofuduk, bu sefer yakaladım seni, hiçbir yere kaçamazsın. O kuyruğunu sana yedireceğim. Sen gör bak, aha. Yakaladım seni oğlum, kaçamazsın hiçbir yere. Lan nereye gidiyorsun? He? Gelsene. Ya hem benden korkuyorsun hem bu bahçede geziyorsun. Ne acayip bir tipsin sen ya. Ya bu kadın beni aptal zannediyor herhalde. Hep aynı bardağa koymasını ben biliyorum. Ötekini de koyar arada. Hep aynı bardağa koyma, eğlencesi yok böyle. Kız aklımı aldın. Tüylerim diken diken oldu, şuraya bak korkudan.
Söyle bakalım Kırpık, öğle yemeğinde portakal mı muz mu istersin?
Muzu yemem zaten. Ya bu portakal en azından yuvarlak top oynarım. Bunu seçtim.